Merhabalar. Her Şey Hukuk programında bugün istihdam ve çalışma hayatını çok derinden etkileyen ve sürekli de üzerinde güncel değişiklikler yapılan işçi işverenle ilgili uyuşmazlıklardan, alacaklardan bahsetmek istiyorum biraz. Yine en önemli üzerinde durmak istediğim bir konu var. Burada verdiğim bilgiler tamamen genel geçer ve toplumsal hukuki okuryazarlığın oranını arttırmak amaçlı, farkındalığı arttırmak amaçlı bilgiler ve hiçbir özellik arz etmiyorlar. Tamamen her olay kendi içinde, kendi özelliklerine tabidir. Dolayısıyla bundan dolayı eğer burada verdiğim bilgilerle alakalı olduğunu düşündüğünüz, başınıza bir şey geldiğinde, bir yakınınızın başına buna benzer bir şeyler geldiğinde mutlaka hukuki yardım almanız gerektiğinde önemli altını çizmek istiyorum, belirtmek istiyorum. Çalışma hayatı işçi ve işveren ilişkisinden başlıyor. Bir istihdamın doğması, bir işin yapılması için bir ilişki olması gerekiyor. Bir girişimci ve bunun çalışmasıyla emeğini ortaya koyan işçinin olması, çalışanın olması gerekiyor. Özellikle son yıllarda beyaz yakalı denilen çalışanların niteliklerinin artmasıyla birçok farklı çalışma biçimi gündeme geldi. Yani eskisi gibi artık hani ben paramı alıyorum, maaşımı alıyorum, çalışıyorumdan da ziyade birçok farklı çalışma konusu var. Bu yüzden çalışma hayatı, işçilik alacakları çok farklı farklı gündemlerde ve farklı farklı kategorilerde oluşmaya başladı. Bundan dolayı da ben temelindeki şeyden bahsetmek istiyorum. Yani iş kanununda düzenlenmiş bir takım işçilik alacaklarından burada size bahsedeceğim. Deniz İş Kanunu ve Basın İş Kanunu kendi içinde kendi özellikleri olan tamamen farklı demek istiyorum. Yani çalışma şartlarının farklılığından dolayı düzenlemeleri de tamamen farklı konular. Bundan dolayı ben normal iş kanunumuzdan bahsetmek istiyorum. Burada işçilik alacakları kavramı nedir ve ne zaman gündeme gelir? Önce onu bilmek lazım. Bazı işçilik alacakları var ki ücret gibi ve ücret niteliğinde sayılan diğer şeyler gibi. Fazla çalışma, tatil çalışmaları, bayram çalışmaları. Bunlar ücret niteliğinde sayılıyor ve bunlar çalışmanın içinde kendiliğinden doğuyor. Dolayısıyla bunların talep edilmesi çalışma hayatı devam ederken, işçi işveren ilişkisi devam ederken de zamanında ve tam olarak eksiksiz olarak ödenmesi gereken kalemler ve bunların talep edilmesi de işveren bakımından da fesih sebebi olamıyor. Aksine işçi tarafından haklı nedenle iş akdinin feshi nedeni olabiliyor. Neden? Çünkü ücret niteliğinde sayılan ve ücretin tam ve zamanında ödenmemesi haklı nedenle tek taraflı feshe neden oluyor. Bunun haricinde bayram çalışmaları, tatil çalışmaları, hafta tatili çalışmalarında da yine çalışılıyorsa Yasal katsayılarla farklı hesaplanış biçimleri var. Bunları tek tek ben burada uzun uzun anlatmayacağım ama internette de var. Herkes girip artık bu bilgilere ulaşabilir. Bu farklı çalışma saatleri ve farklı çalışma katsayılarıyla, saatlik ücretin farklı katsayılarla hesaplanmasıyla bunlar ödenmesi gerekiyor. Bunların eksik ödenmesi de yine bir fesih sebebi. Diğer yandan bazı kalemler var ki çalışma işçi işveren ilişkisi bittikten sonra talep edilebiliyor. Yıllık izin, ücretli izinler işçi işveren ilişkisi bittikten sonra talep edilebiliyor. Çünkü her zaman kullanılabileceği için işçi işveren ilişkisi devam ederken bunun içerideyken, yani daha henüz ilişki bitmemişken talep edilmesi zaten doğru da değil. İlişki bittikten sonra, işçi işveren ilişkisi tamamen sonlandıktan sonra talep edilebiliyor. Hizmet tespiti diye bir kavram var. Bu da çok fazla soruluyor. Bu nedir? Hizmet tespiti, bir yerde çalışıyorsunuz ve sizin sigorta kurumuna beyanınız yapılmadı, çalışan olarak görünmüyorsunuz ya da ücretiniz gerçekte sizin edindiğinizden daha az beyan ediliyor. Bunun size dezavantajı ne? Emeklilik haklarınızdaki maaşınızda daha düşük ücretle çalışmış göründüğünüz için emeklilik maaşınızda daha az almalı. Bu da hizmet tespiti diyoruz. Bunun ayrı bir davası var. Bu işçilik alacaklarından ayrı bir konu ve ayrı bir davası var. Dolayısıyla bu ikisini birbirine de karıştırmamak gerekiyor. Orada çünkü hizmet tespitinde, hizmet tespit edilirken orada kurum da bir taraf. Çünkü sonuçta prim eksik ödendiği için burada devletin de bir zararı olduğu varsayılıyor. Bu yüzden kurum da bir taraf. Özellikle işverenlerin de çok da vakıf olmadığı bu konulara özen göstermek gerektiğini düşünüyorum.